Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye ile savaş açıklaması sonumuz olur. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri, Kıbrıs sorununun çözümü noktasında diplomasi kanallarının terk edilip askeri bir çözüm aranması ihtimaliyle ilgili konuştu. Yunanistan merkezli yayın yapan ProNews'e aktarılan haberde Türkiye ile getirilecek bir savaşın Kıbrıs Helenizminin sonunu getireceğini söyledi. Bu sözlerin arkasından karamsarlık değil, tam aksine gerçeklik yattığının altını çizen bu kişi, silahlarınızı seçerken gerçekleri göz önünde bulundurmalısınız dedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi ise Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı ile yapılan görüşmenin ardından yaptığı açıklamada Türkiye karşıtı ifadeler kullandı. Bölgedeki istikrarı artırmanın ve yükselen tansiyonu düşürmenin yollarını aradık. Türkiye tarafından ortaya konulan ekonomik münhasır bölgenin sınırları iyi niyetle barındırmalıdır. Öte yandan Türkiye'nin mevcut sondaj faaliyetleri durdurulmalıdır dedi.